Evet kral, yavaş yavaş tahminlere gelelim. İsmet, kralın tahminini getir. Önümüz hafta oynanacak 14. hafta maçlarının. Evet kral, sendeyiz. Büyüt İsmet.
Hatayspor, Antalyaspor 0-2 dedim. Alanyaspor, Konyaspor bak 0-2 verdim Yücel. Konyaspor'da bir çıkış var. Adana Demirspor, Samspor 1-0 dedim. İnşallah 2 olur.
Evet.
Kasımpaşa Antep 1-0. Ankaragücü Beşiktaş 1-0 dedim. Beşiktaş'a şans vermedim. Karagümrük Banko 1 dedim. Rizespor Başakşehir 1-0 olur dedim. Pendikspor Galatasaray 2 olur dedim. Trabzonspor Kayserispor 1-0. Fenerbahçe Sivasspor 1 olur dedim. Ve sana mikrofonu uzatıyorum.
Evet İsmet, ben teşekkür ediyorum, getirdin. Hatayspor Antalya maçına 1-2 oynadım. Alanya Konyaspor maçına 1-0 dedim. Adana Demir Samsunspor maçına senin gibi 1-0 dedim. Kasımpaşa Antep'e, Gaziantep FK'ya 1-0 dedim. Ankaragücü Beşiktaş'a 1 ya da 2 olur dedim. Karagümrük İstanbulspor maçına 1 ya da 0 olur dedim. Rizespor Başakşehir maçına 1 ya da 0 olur dedim. Pendikspor Galatasaray maçına 2 dedim. Trabzonspor Kayseri maçına 1 dedim. Fenerbahçe maçına 1 dedim. Evet.